Son dakika. Hemen verelim. Dilan Polat tahliye oldu. Arkadaşlar lütfen bulalım bunları. Tahliye, inanmıyorum. O kadar mı oldu tahliye olalı? Pes yani. Bayağı uzun atladık bütün ekip. Tebrikler.
Dilan Hanım, neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım geçmiş olsun. Dilan Hanım neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım geçmiş olsun. Neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım birkaç cümle lütfen. Dilan Hanım birkaç cümle. Dilan Hanım, tamam, ne olur. Dilan Hanım birkaç cümle alabilir miyiz? Eyvallah. Tamam, geçmiş olsun.
Evet, tekrar verelim bunu lütfen.
Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım geçmiş olsun. Dilan Hanım neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım geçmiş olsun. Neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım birkaç cümle lütfen. Dilan Hanım birkaç cümle. Dilan Hanım, tamam, ne olur. Dilan Hanım birkaç cümle alabilir miyiz? Eyvallah. Tamam, geçmiş olsun.
Hayır, Engin Polat tahliye olmadı. Nasıl tahliye oldu? Size öncelikle onu anlatayım. Önce kararı alan kız kardeşinin ve ailesinin ilk tepkisi var. O videoları izleyelim. Sadece Dilan Hanım tahliye oldu. Dilan Polat tahliye oldu. Arkadaşlar aile yani Sezgin Polat.
Beni gördüğünüz o an asla tahliye olmamıştım. Ardından bir kardeşi bırakmak çok büyük bir acı. Allah kimseye yaşatmasın. Ben de bugün tahliye oldum. Benim de bugün tahliye günüm. Bizim durumumuzda olan evlatlarını, çocuklarını, eşlerini, annelerini, babalarını bekleyen herkes bu yaşadığımız mutluluğu inşallah onlar da yaşarlar. Burada olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Bugün bizim günümüz, çok mutluyuz. İnşallah geri kalan kişilerle de kavuşmayı Allah nasip eder. Mutluyuz, çok mutluyuz.
En son ne zaman konuşmuştunuz Dilan Hanım'la?
Bugün kapalı görüş vardı. Bugün kapalı görüş vardı. Kapalı görüşteydi. Bayağı kötüydü. Yoldan geri döndüm. Hiç beklemiyorduk. Hiç şey yoktu. Nasıl döndüğümü bilmiyorum zaten. Sağlık durumu bayağı kötü. Yani ciddi anlamda çok kötü. Zaten çıktığında uzun bir süre tedavi görmesi gerekecek. Hiç iyi değil. Yani geçen haftadan bu zamana da bir 700-800 gram vermişti zaten. Hiç iyi değildi. İnşallah çocuklarıyla kavuşunca bir sona yarar.
Engin Bey'le görüşmek nasıl?
Onunla kapalı görüşte oldu. O daha şey, yani onun da tek şeyi Dilan.
Haber verdiniz mi kendisine?
Şu an herhalde haberlerden duymuştur. Biz bilmiyoruz, haberlerden duyduğunu umuyoruz. O da haberlerden duymuştur, altyazılardan duymuştur. Bir avukatlar gitmiştir, haber vermişlerdir ona da.
Rica ederim efendim.
Çok teşekkürler. Sizin de ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Teşekkür.
Evet, bir de ailesinin olayı haber aldığı an verdiği bir video var, video röportaj var. Bir de onu duyalım.
Emrullah Erdinç'in videoları arasında göndermiştim arkadaşlar. Evet, şu ben buldum.
Biz şimdi Dilan'ın görüşünden çıkmıştık. Haber geldi. Dilan tahliye, geri dönüyoruz. O kadar mutluyuz ki size anlatamam.
Şükürler olsun ya Rabbim, şükürler olsun.
Evet, gördüğünüz gibi herkes büyük bir müjdeyle almış haberi, Dilan Polat'ın tahliye haberini. Şimdi size isterseniz yasal süreci anlatayım. Biliyorsunuz Polat ailesiyle ilgili, sadece Dilan Polat'la ilgili değil, eşi Engin Polat ve kayınpederi Sezgin Polat'la ilgili ve kız kardeşi Sıla Doğu ve çalışanlarıyla ilgili Polatların güzellik merkezlerinde, Dilan Polat güzellik merkezlerinde çok ciddi iddialar vardı. Bu iddialar nedeniyle tutuklu olarak yargılanıyorlardı. İddialardan biri vergiden muaf tutulmak, daha doğrusu vergi kaçırmak, gerekli vergiyi ödememek iddiasıydı. Bu en hafif olanıydı iddianamede. Ama aynı zamanda bir kara para aklama ve yasa dışı bahis operasyonunun da parçası oldukları yönünde çok net iddialar vardı. Bir önceki savcı Dilan Polat davasını, duruşmasını başlatan, soruşturmasını başlatan bir önceki savcı bu bilgileri basında zaman zaman paylaşıyordu, en azından öyle anlaşılmıştı. Bazı gazetecilere bazı belgeleri gönderdiği, bazı bilgiler yazdığıyla ilgili iddialar çıkmıştı ortaya. O savcı biliyorsunuz görevden el çektirildi, hakkında soruşturma başlatıldı. Kendisi ve eşiyle ilgili bir takım yargı süreçleri devam ediyor ve dosyaya, soruşturmaya yeni bir savcı atandı. Bu yeni savcı atandığı zaman Dilan Polat serbest kalacak, bütün aile serbest bırakılacak iddialar ortaya sürülmüştü. Öyle olmadı. Sürekli olarak tutukluluk kararının devamı yönünde mahkeme heyeti karar verdi. Ama son başvuru Dilan Polat'ın, sadece Dilan Polat'ın tahliyesiyle ilgili bir kararın yayınlanmasını ve böylece de Dilan Polat'ın serbest kalmasını mümkün kıldı. Önce o evrakları göstereyim. Emrullah Erdinç'in özel haberi olduğunu da söyleyeyim bu arada. Emrullah'ın eline gelen özel bilgiler bunlar. Esas sayılı dosyada tutuklu bulunan şahıslar hakkında Dilan Polat'ın soruşturmaya konu şirketler grubuna dahil kişi, firmaların şahsi finansal işlemleriyle şirketlerin ticari faaliyetlerinin sevk ve idaresi, parasal işlemlerin transfer talimatları, sahte gerçek fatura ve benzeri belgelerin kullanılması, düzenlenmesi, mal varlıklarının değerlendirilmesi gibi bütün ticari ve finansal işlemlerde karar merci olmadığı, sevk ve idaresinde bulunmadığı, ulaşılabilen kaynaklar, elde edilen deliller ve işleme konulan vergi tekniği raporu doğrultusunda suç unsuru olmadığı, herhangi bir eylemin tespit edilmediğinin bilinmesi gerektiği şeklinde bir tespit.
Bu nedenle adli kontrol tedbirlerinden bir veya birkaçının uygulanmasına karar verilmek suretiyle başka suçtan tutuklu veya hükümlü değilse tahliyesine karar verilmesi. Şimdi bu önemli bir belge. Ne diyor yani belge? Diyor ki şu anda diyor Polat davası ile ilgili en önemli bulgu iddianamedeki en güçlü suç isnadı vergi kaçırdıkları yönünde. Ve diyor Dilan Polat vergi kaçırıyor gözükmüyor çünkü finansal işlemlerde bir imzası yok, bir yetkisi yok, süreçte bir dahli yok. O yüzden de dava sadece vergi üzerinden ilerlediği için şu anda başka bir dosyadan tutukluluğunu gerektirecek bir süreç yoksa tahliyesine karar verilmiştir diyor. Adli kontrol şartlarının bir ya da birkaçı uygulanmalı dediği yurt dışı yasağıdır bu. Ya da her hafta gidip mahkemeye, pardon karakola imza vermesidir. Zaten o belgede var. Emrullah onu da paylaşmış. Onu da göstereyim. Yasanın muhalefet suçundan kimliği yazılı tahliyesine karar verilmiştir diyor. Evet, gördüğünüz üzere bu da tahliye kararı imzalı belge. Adli kontrol altına alınması kapsamında yurt dışına çıkmamak, adli kontrol tedbiri uygulanmasına, adli kontrol tedbiri uygulanmasına gördüğünüz üzere, yani yurt dışına çıkmayacak, böyle bir yasağı var. Onun dışında imza atması gerekmiyor anladığım kadarıyla ve böylece Dilan Polat tahliye oldu. Hangi görüntülerle tahliye oldu? İki görüntü, üç görüntü göstereceğim. Birincisi bu tahliye kararı yargı süreci ne düştüğü anda ve bütün herkes bunu öğrendiği anda aileye de tabii bilgi verilmiş. Bugün görüş günüymüş normal koşullarda ve bu görüş günü kapsamında ailesi de Dilan Polat'la görüşmek üzere cezaevindeymiş. Çıkmışlar görüşten ve haber düşmüş onların da önüne. O görüntü şu görüntü.
Biz şimdi Dilan'ın görüşünden çıkmıştık. Haber geldi. Dilan tahliye, geri dönüyoruz. O kadar mutluyuz ki size anlatamam.
Şükürler olsun ya Rabbim, şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Evet, gördüğünüz gibi bu ailesinin sevinç anı. Arkasından daha önce tahliye olmuş olan Sıla Doğu kız kardeşi. Onun da kendisini tahliye almak üzere Silivri cezaevinden yaptığı bir açıklama var. Onu da ekrana getirelim. Arkadaşlar,
Ben burada beni gördüğünüz o an asla tahliye olmamıştım. Ardında bir kardeşi bırakmak çok büyük bir acı. Allah kimseye yaşatmasın. Ben de bugün tahliye oldum. Benim de bugün tahliye günüm. Bizim durumumuzda olan evlatlarını, çocuklarını, eşlerini, annelerini, babalarını bekleyen herkes bu yaşadığımız mutluluğu inşallah onlar da yaşarlar. Burada olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Bugün bizim günümüz, çok mutluyuz. İnşallah geri kalan kişilerle de kavuşmayı Allah nasip eder.
Mutluyuz, çok mutluyuz.
En son ne zaman konuşmuştunuz Dilan Hanım'la?
Bugün kapalı görüş vardı. Bugün kapalı görüş vardı. Kapalı görüşteydik. Bayağı kötüydü. Yoldan geri döndüm. Hiç beklemiyorduk. Hiç şey yoktu. Nasıl döndüğümü bilmiyorum zaten.
Sağlık durumuyla ilgili bir bilgi.
Sağlık durumu bayağı kötü. Yani ciddi anlamda çok kötü. Zaten çıktığında uzun bir süre tedavi görmesi gerekecek. Hiç iyi değil. Yani geçen haftadan bu zamana da bir 700-800 gram vermişti zaten. Hiç iyi değildi. İnşallah çocuklarıyla kavuşunca bir ona yarar.
Engin Bey'le görüşme yapıldınız peki?
Onunla kapalı görüşte oldu. O daha şey, yani onun da tek şeyi Dilan.
Haber verdiniz mi kendisine?
Şu an herhalde haberlerden duymuştur. Biz bilmiyoruz, haberlerden duyduğunu umuyoruz. O da haberlerden duymuştur, altyazılardan duymuştur. Bir avukatlar gitmiştir, haber vermişlerdir ona da.
Rica efendim.
Çok teşekkürler. Sizin de ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Teşekkür.
Evet, bu da kız kardeşinin açıklaması. Şimdi bir iki sebep var dediğim gibi tahliyesine yol açan. Birincisi sağlık durumu. Sıla Doğu da anlatıyor zaten kız kardeşi sağlık durumuyla ilgili süreci. İkincisi vergi dosyası devam ediyor. Diğer suç isnatları ile ilgili süreçler ne aşamada inanın bilmiyorum. Kendisinin avukatlarına ulaşmaya çalışıyoruz ki onlara soralım diye. Hüseyin Kaya eski avukatı dosyaya geri döndü galiba, tam emin değilim ama bir avukatı daha var kendisinin. O da zaten bu talepnameyi yazan, yani tahliyesinin talebine yönelik talebi yazan kişi Sevinç Horoz. Şu anda Silivri'de tahmin ediyorum ve oldukça kalabalık bir noktada olduğunu da biliyorum. Ona bağlanmaya çalışıyorum çünkü hangi gerekçeyle tahliyesine karar verildi tam anlayalım diye, ama bir fikrim var. Dediğim gibi birincisi vergiyle ilgili dosya devam ediyor. Sadece o kalmış gibi gözüküyor. Polat ailesiyle ilgili diğer bütün suç isnatları rafa kalkmış gibi gözüküyor. Durum buysa eğer zaten orada Dilan Polat'ın bir suçu yok. Çünkü finansal dokümanlarda imzası ve yetkinliği ve sorumluluğu yok deniliyor. İkincisi de içeride bulunduğu süre göz önüne alınarak yargı süreci bitmiş değil bakın. Bir beraatten bahsetmiyoruz, bir tahliyeden bahsediyoruz. Türkiye'de tutuklu yargılanmak bir norma dönüştüğü için insanlar bir kişi tutuklanınca hüküm giymiş zannediyorlar ya da tutukluluktan serbest kalınca beraat etti zannediyorlar. İkisi de doğru değil. İkisi de doğru değil. Şu anda Dilan Polat evet serbest kaldı ama serbest olarak ve yurt dışı çıkma yasağı bulunarak yargılanmaya devam ediyor bu dosyada. Çıkış anını da göstereyim.
Söylemek istersiniz. Dilan Hanım. Dilan Hanım. Dilan Hanım. Dilan Hanım. Dilan Hanım neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım geçmiş olsun. Dilan Hanım neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım geçmiş olsun. Neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım birkaç cümle lütfen. Dilan Hanım birkaç cümle. Dilan Hanım. Tamam ne olur. Dilan Hanım birkaç cümle alabilir miyiz? Eyvallah. Tamam geçmiş olsun. Eyvallah.
Evet, gördüğünüz üzere tahliye görüntüleri bunlar. Sevinç Hanım'a ulaşmaya çalışıyorum. Sevinç Horoz kendisinin avukatı, bize bağlanacağını söylemişti. Geçen sefer de benzer bir şey yaşadık. Tele1'e de bağlanacağını söylemişti Sevinç Hanım ama sonra bir sıkıntı yaşandı anladığım kadarıyla. Oraya da bağlanmadı. Bir saniye, acaba hani telefon numarasından ulaşabilir miyim diye deniyorum. Aytuğ'cum bana telefon numarasını tekrar atar mısın hanımefendinin? Deneyelim yani, çünkü çok sıcak bir gelişme. Yeni oldu bu tahliye ve evet işte arkadaşlar tek başına olunca ancak bu kadar oluyor bu işler. Bir saniye. Çalıyor şu anda. İnşallah açar. Açmıyor Sevinç Hanım.
Efendim.
Ha Sevinç Hanım merhabalar. Özlem Gürses ben yayındaydım. Şu anda da bağlanabiliyor musunuz acaba siz sanıyorum?
Yoldayım, Çorlu'ya geçiyorum ve yolda durabileceğim bir alan yok maalesef. O yüzden bağlanamadım.
Anladım.
Yarın yapabilirsek çok sevinirim.
Peki bir tek soru sorsam Sevinç Hanımcığım, yani Dilan Hanım şu anda tahliye oldu. Bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek? Belki tek bir cümle alabilirsem sizden.
Şöyle 4 Ağır Ceza Mahkemesi, 8 Ağır Ceza Mahkemesi kararıyla tahliye oldu. 2 Asliye Ceza Mahkemesi'nde zaten şu anda duruşma günü verilmiş durumda. 4 Eylül, 5 Eylül ve 6 Eylül olmak üzere 3 gün süreyle duruşması yapılacak. Diğer müvekkillerin de bu süreç içerisinde tahliyesine yönelik ve duruşmanın esasına yönelik çalışmalarımız devam edecek.
Anladım. Bir sadece yurt dışı yasağı var. Bir imza mecburiyeti gelmemiş herhalde adli kom.
Hayır, hayır, hayır. Dilan Hanım için böyle bir şey söz konusu değil.
Değil. Evine mi geçecek?
Zaten MASAK raporu ortadaydı. Daha öncesinde savcı makamı 2 kez mütalaayla tahliyesini talep etmişti zaten. Sürecimiz bu şekilde, itirazımız da değerlendirildi. Bir hafta süreyle dosya üzerinde çalıştılar. Akabinde tahliye kararı verildi.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum Sevinç Hanımcığım. Yarın da yayında görüşmek üzere.
Yani,
İyi yollar olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun. Evet, Çorlu'da olduğunu ifade etti. Sevinç Horoz, Dilan Polat'ın son avukatı. Daha önce Hüseyin Kaya avukatlığını üstlenmişti. İlk avukatları Çağdaş Çelik'ti hatırlayacaksınız. Kendisi bırakmıştı dosyayı. Arkasından Hüseyin Kaya ile uzun süre yol yüründü. Hüseyin Bey de daha sonra dosyadan uzaklaştı ve Sevinç Hanım, Sevinç Horoz son avukatlarıydı. Her seferinde savcılığa tahliye talebinde bulunuyorlardı. Her seferinde tutukluluğun devamına diye bir karar çıkıyordu. Fakat son MASAK raporu, mali suçlarla ilgili raporda Yasa dışı bahis veya böyle bir organizasyonun içinde olduklarına dair suç isnatları hafiflemişti açıkçası bulgularla. Bir tek vergi dosyaları kalmıştı. Dilan Polat'ın sağlık durumu, psikolojik durumu da göz önüne alınarak sürekli olarak heyetten tahliye talebinde bulunuluyordu. Duydunuz siz de Eylül'ün ilk haftasında zannediyorum 3'ü 4'ü 5'i dedi galiba. Tam da CHP'nin de kurultayına denk gelecek Ankara'da. İstanbul'da burada duruşmalar gerçekleşecek ve o duruşmalardan sonra da duydunuz siz de Sevinç Hanım da söyledi. Diğer sanıkların da tahliye edilmesini bekliyor. Diğer sanıklar kim? Kim kaldı içeride şu anda? Grup çalışanları aralarında yönetici olanlar Engin Polat, Dilan Polat'ın eşi, babası Sezgin Polat, bunlar kaldı. Bunların dışındaki isimler çıktı. Son kez göstereyim sesli olarak şu videoyu ve arkasından da biz gündeme devam edelim.
Dilan Hanım neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım geçmiş olsun. Dilan Hanım neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım geçmiş olsun. Neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım birkaç cümle lütfen. Dilan Hanım birkaç cümle. Dilan Hanım. Tamam ne olur. Dilan Hanım birkaç cümle alabilir miyiz? Eyvallah. Tamam geçmiş olsun.
Evet, şimdi bu tahliye kararı tabii çok tartışılacak. Nasıl ki dosyanın ilk savcısı ve o dönemdeki bulgular çok tartışıldıysa bu tahliye kararı da çok tartışılacak. Hatta şimdiden tartışılmaya başlandı bile. İnsanlar sosyal medya üzerinden Dilruba içeride, Dilan Polat dışarıda, bu nasıl adalet diyor. Dilan Polat'ın tabii uzun süre içeride kaldığını da hatırlatalım bu arada. Son aylık tutukluluk değerlendirmesine itiraz etmişti Sevinç Horoz, az önce konuştuğum avukat. Ve içeride kaldığı süre göz önüne alınarak ve durumu göz önüne alınarak bir tahliye kararı verildi. Dilruba Hanım'ın ilk duruşması 3 Eylül'de. Daha önceki yayınlarımda da anlatmıştım. 3 Eylül'e kadar gözaltında, daha doğrusu tutuklu tutulacağını düşünüyorum Dilruba Hanım'ın. Aksi durumda çünkü bu kadar hızlı bir karar verilmez, bu kadar hızlı bir iddianame yazılmaz ve ilk duruşma tarihi açıklanmazdı. Can Atalay zaten içeride ve o dosya bence tamamen kapandı. Son olaylardan sonra meclisteki Sayın Bahçeli Can Atalay konusunda yaptığı açıklamayla bu dosyanın tarihe gömüldüğünü de ifade etmiş oldu. Uzunca bir zamandır anlatıyorum, AK Parti MHP arasında bir siyasi denge var ve bu denge zaman zaman MHP lehine, zaman zaman AKP lehine değişebiliyor. Benim gördüğüm özellikle son dönemde MHP lehine güçlü bir denge değişikliği var. Bahçeli sahalara ve AK Parti'nin yanına yöresine çok hızlı gelmiş gözüküyor. Bu Can Atalay oturumunda da bir kez daha mecliste kanıtlandı ki MHP yoksa AK Parti de yok. Biliyorsunuz o oturuma MHP gitmedi, katılmadı ve o katılmama kararı aslında AKP'nin MHP'siz pek de fazla bir şey yapamayacağıyla ilgili önemli bir turnusol kağıdı, önemli bir denge testi oluşturdu bana sorarsanız. Tabii Şahan Gökbakar da bir tweet yazmış. Kara para aklama suçundan 40 yıl hapiste yargılananı serbest bırak, tutuksuz yargıla. Sokak röportajında geri zekalı diyeni tutuklu yargıla. Vay be diye yazmış Şahan Gökbakar. Şimdi bu tepkiler tabii önümüzdeki günlerde çok konuşulacak.
Ve bu tahliye kararı uzun süre tartışılacak. Can Atalay'ın tahliye edilmeyişi, Dilruba'nın 3 Eylül'e kadar tutuklu olarak kalacak olması gerçeği. Bilmiyorum, bence şu ana kadar yok diye tahmin ediyorum. Bütün bunlar uzun süre tabii ki büyük bir şekilde bir tartışma konusu, bir polemik konusu olmaya devam edecek.